Aşk.
Esra.
Tabii ki. Kim bu kadın ya?
Birbirine denk olmayan insanlar.
Erdem ben.
Öptüm.
Kim lan beni öpen?
Alo. İhtiras.
Oğuz Bey. Yarım saat sonra sizi odama bekliyorum.
Ya bir yürü git.
İşte benim Oğuz'um bu.
Üsküdar'a giderken yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Akşam ne yapıyorsun? Ne yapayım?
TEGV.
Tek cümle hayat.
TG ne demek? Aklıma her şey geliyor.
TEGV neyi ifade ediyor?
Türkiye Gönüllü Vakfı.
Ben ailem buraya kaydettiğinden beri çok mutluyum.
Satrancı öğrendim. İngilizceyi öğrendim. Burada hikaye okuyabiliyorsun. Okuman da hızlanıyor.
Kariyer yolculuğuma gittikten sonra mimarlığın bana daha çok yakışabileceğini öğrendim. Tangoya girdiğimden beri her şey değişti yani.
Tasarım yeteneğimin daha da geliştirilmesi gerekiyordu. Düşler Atölyesi etkinliğinde de bunun beni geliştirdiğini fark ettim.
Bale yapamıyordum. Bacağımı açamıyordum. Artık açabiliyorum. Van Gogh ressamını tanımadım ama burada tanıyabildim. Tiyatronun taklit yapmak değil, yeteneklerini insanların karşısında sergilemeyi anladım.
İnsan hakları, sosyal sorumluluk, çocukların hakları. İlk defa burada eğitim alıyorum.
Burada dramaya geliyorum. Hayal gücümü geliştirdim. Duygularımın geliştiğini hissediyorum.
Sevmediğim arkadaşlarım vardı. Onları sevmeye başlıyorum yavaş yavaş. En iyi arkadaşlarım onlar olmaya başlıyor.
Abi ablamızı çok seviyoruz. Çok çok şey öğrendik buradan.
Sokakta oynuyorsanız gidin TGV'de oynayın.
Herkese tavsiye ediyorum buraya gelmelerini.
3353'e eğitim yazıp gönderin. İster tek SMS, ister daha fazla SMS atın. Siz de eğitime destek olun. Unutmayın, bir SMS TEGV'e destek, 6 SMS bir çocuğun geleceği demek. Biz inanıyoruz. Bir çocuk değişir, Türkiye değişir.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, yine aynı heyecanla ülkemizin aydınlık geleceği için çocuklarımızın eğitimine katkı sunmaya devam ediyoruz ve bir heyecanlı bir canlı bağlantımız var, telefonumuz var. Arçelik bayileri adına Zafer Kitapçı.
Yine bir beyaz eşya firması.
Evet. <laughs> Alo.
Alo, iyi akşamlar Cem Bey.
İyi akşamlar, buyursunlar efendim.
Öncelikli olarak sizlere çok teşekkür ediyorum. Bizlere böyle bir fırsat tanıdığınız için. Yaptığınız görev çok kutsal ve çok yararlı bir görev gerçekten. Bizler de yıllardır TEGV'in çalışmalarını yakından takip ediyor ve elimizden geldiğince maddi manevi destekte bulunmaya çalışıyoruz. Almış olduğumuz koç kültürüne binaen bu tip sosyal sorumluluk projelerinde ülkemiz adına ufak da olsa bir katkı sağlamaya çalışıyoruz tabii ki kendi adımıza ama bu sefer tüm Türkiye'deki Arçelik bayileri arkadaşlarım adına Bir bağış organizasyonu gerçekleştirdik ve çorbada biraz da bizim tuzumuz bulunsun istedik. Bildiğiniz gibi Arçelik Türkiye'nin güzide kurumlarından bir tanesi. Yıllardır Türk tüketicisinin Arçelik markasına ve Arçelik firmasına duyduğu güveni bir nebze olsun geri ödeyebilmek adına çok başarılı olamayacağımızı düşünüyorum ama yine de ufak da olsa bir çorba tuzumuz olsun diye tekrar söylüyorum. Tüm Türkiye'deki Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Mersin'e kadar olan tüm Arçelik bayileri, 1500 küsur Arçelik bayisi arkadaşım adına böyle değerli bir organizasyona toplamda 250 bin Türk lirası yakalamışken sizlerden bir küçük ricam olacak, bir duyurum olacak.
Buyursunlar tabii.
Yine Koç Holding bünyesinde gerçekleştirilen ve ülkemizin çok önemli bir yarasına parmak basan kan bağışı kampanyası Kızılay'la ortak olarak düzenlenmekte. Geçen yıl 2010 yılında düzenlenen kampanya gayet başarılı sonuçlar elde etti. Ve Koç Holding'le beraber Kızılay'ın düzenlemiş olduğu bu kampanyada yine ben şahsım adına Arçelik bayilerinin bir bölümü adına, İstanbul Anadolu Yakası bayileri adına, çünkü ben İstanbul Kartal Arçelik yetkili satıcısıyım. İstanbul Anadolu Yakası'nın bir bölümünde bu kan bağışı organizasyonunu gerçekleştirdik geçen yıl. Bu yıl tekrar gerçekleştiriyoruz. İzniniz olursa tarih ve saat vermek istiyorum.
Evet.
Tüm ulaşabilir durumda olan halkımız için İstanbul Kartal Meydanı'nda 30 Haziran ve 1 Temmuz, 30 Haziran Perşembe ve 1 Temmuz Cuma günleri öğleden sonra saat 1 ila akşam saat 21 arasında kan bağışı organizasyonumuz olacak. Başta sizler, tüm halkımızı davet ediyoruz.
Tamam.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz Zafer Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şahsınızda tüm Arçelik ailesine, çocuklarımız adına çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Zaman su gibi akıp gidiyor. Tabii sona doğru, o mutlu tatlı sona doğru belki yaklaşıyoruz. Bu arada rakamlar artıyor. Şimdi birazdan total rakamlar bize gelecek. Kısmetse Ezgi ile onu çözebilirsek rakamları size de aktarırım.
3353'e siz mesaj yollayın lütfen. Bizi destekleyin. Hep birlikte destekleyelim daha doğrusu. Daha çok çocuğumuz eğitim görsün. Daha çok çocuğumuz bu eğitimden faydalansın. Hep birlikte daha mutlu olalım istiyoruz. Belki de boş bir mesaj da yollamak yerine siz de kendi dileğinizi yazın. Hem o çocukların dileği kabul olsun, hem de umarım sizin dileğiniz kabul olsun. Böyle de romantik girerim.
Peki, çok iyi yaptın. Hatta şöyle rakamı paylaşalım.
Şu anda SMS sayımız 65 bine ulaşmış. Tabii bu gece boyunca devam edecektir. Belki biz birazdan yayından çıkacağız ama lütfen ruhunuzda, yüreğinizde olmaya devam edelim. Ama en önemlisi parmaklarda olsun. Gece boyunca devam edebilir. 65 bin SMS. Diğer bağışlarla birlikte toplam 45 bin çocuğumuzun eğitimine katkı sunabiliyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Tabii. Bu arada yani diyorum son cümlelere doğru yaklaşıyorum ama sevgili Esra'yı çok kusura bakma, çok az konuşturabildik.
Hayır, çok mutluyum.
Son bir iki cümle.
Hakikaten burada olmak çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Öyle deyince ben başka yere geçiyorum. Ne olur söyle bir iki cümle <laughs> alayım senden.
Bir fark. Çok mutluyum. Hakikaten çok mutluyum burada olduğum için. Bir katkım olduysa ne mutlu
Ne demek yani,
Tabii ki.
bana.
geldiğin için çok teşekkür ediyoruz biz de sana.
Eller lütfen fıt fıt 300 33 53
33-53
33-53'e.
33 53'e evet eğitim yazıyorsunuz, yolluyorsunuz lütfen.
eğitim yazıp.
Çocukları güldürelim, mutlu olsunlar diyelim.
Evet, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Diğer konuklarımıza da teşekkür edeceğiz. Ama ondan önce TEGV Yönetim Kurulu üyesi çok uzun zamandır yüreğini bu işe koymuş çok değerli büyüğümüz Cengiz Bey'e şöyle son cümleleri için bırakıyorum.
Efendim, teşekkür konuşmasında teşekkür kelimesi çok az kalacak. Bir şeyin altını çizeyim. 2002 yılından beri Kanal D bize böyle her yıl bir gününü tahsis etti. Bugüne kadar, şimdi söylüyorum, 2 milyona yakın SMS'i Kanal D'nin kanalını tahsis etmesi, onun çok değerli sizin gibi sanatçılarının bize yüreklerini koyarak destek olmaları, halkımızın bize güven duymalarıyla eriştiğimiz bir rakam.
Kanal D'ye hakikaten koca yürekten bir alkış ister.
Ve lütfen
Onu alalım mı? Çok teşekkür ediyoruz Kanal D'ye. Bu çatının altında hakikaten çok büyük bir destek bu.
halkımızın bize güvenmesi, sosyal sorumluluk duygusuyla hareket eden sizlerin bizlere desteği, biraz evvel de ifade ettim, kuru teşekkürle geçilecek gibi değil. Ben bizden eğitim alan, çoğu 10 kardeş, 8 kardeş, evde şiddete maruz, sevgiden yoksun insanlara kucaklayarak onların Ali olduğunu, Ayşe olduğunu anlatıp onlara değer vererek yüzlerini güldürüyoruz. Onların gülen yüzlerindeki ışıltı, yüreklerinden gelen ışıltı. Onları ben geleceğin aydınlık Türkiye'si için bize destek veren herkese ve sizlere armağan etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu güzel cümleler için.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben hani böyle zamanımız azalıyor falan dedim ama bendeki zaman azalıyor. Arkadaşlara da sorayım tabii, nedir zamanımız? Evet, zamanımız bitmiş, biz hatta biraz fazla da kullanmışız.
Ama bu 3353'e mesaj yollamayacağınız anlamına gelmiyor. Ben böyle arada.
Program bitse de
Hay canım.
Evet, 3353'e desteklerinizi bekliyoruz.
33.53'e şu anda bir mesaj aldım. Orhan Öğücü Bey 1000 çocuk 60 bin lirayla bağışta bulunuyor.
Çok teşekkür ederim.
Maylon kağıt firmasının sahibi ki onlar bize Büyün Maylon, evet, bize çok destek veriyorlar ve bizim amblemimizde taşıyan ürünlerini satıyorlar.
Mylon. Evet.
Onu alanlar da bize katkıda bulunmuş
Orhan Bey'e de çok teşekkür ederiz.
Katkı sunmuş oluyorlar.
olacaklar.
Sağ olsunlar.
Evet.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir kere çok kısa ama çünkü zamanımız bitti.
Ben de bir şey söyleyeyim. Evet. Cengiz Bey'in bu sözlerine canı gönülden katılmamız gerektiğini düşünüyorum. Tüm Türk halkı için. Çünkü Türk halkı gerçekten kalpten yardım ediyor. En önemli konu yardımın sonucunu görebilmek.
Evet.
Herkes işin altına elini koyarsa, bütün herkes için düşünüyorum.
Evet.
Bu işin çok daha iyi noktalara geleceğini düşünüyorum. Cengiz Bey burada gerçekten sosyal sorumluluk projesini çok güzel izah etti.
Teşekkürler.
Bütün konuları.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Bu arada hakikaten teşekkür etmeyi unuttuklarımız olabilir. Lütfen bizi affedin. Katılan bütün sanatçı dostlarımıza, yani tabii gönüllülere, Kanal D'ye çalışanlarına, TGV'de, yani her kimin emeği varsa.
Buradaki gönüllülerimize. Evet. Evet. Canım arkadaşım Saadet'e de teşekkür ederim.
Evet.
Çok konuşamadı benim.
Arkadaşı çok az konuştu, üzülüyor olsun.
<laughs> Diyarbakır'da birlikteydik.
Biz bir aileyiz. Bunun azı çoğu yok. Herkes elinden geldiğince. Efendim bendeniz bir kere Behzat Bey'e ve MB Orkestrası'na koca bir alkış istiyorum.
Evet.
Onu da hadi uzatmayayım.
Evet.
Müzisyen dostlarımıza lütfen size öyle alalım.
Ben de geçeyim böyle veda edelim. Tamam.
Sevgili izleyiciler, değerli konuklar, bendeniz Cem Davran, sevgili partnerim Ezgi Mola. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Elimizden geldiği kadar çocuklarımızın eğitimine katkı sunmaya çalıştık biz de. Ama en önemlisi, ben o cümleye çok inanıyorum. Zaten TGV adım atmamın en önemli cümlesi sebebiydi. Bir çocuk değişir, Türkiye değişir. İnanarak yol almaya devam edeceğiz. Çok teşekkürler. Allah'a ısmarladık.
Sorma bu ara şu halimi, bu acıların hepsi mi daimi? Yazık oldu iki tarafa da, şimdi sence daha iyi mi? Sorma bu ara şu halimi, bu acıların hepsi mi daimi? Yazık oldu her iki tarafa da, şimdi sence daha iyi mi? Bir gün oldu, iki gün oldu, ay oldu, yıl oldu, ümitlere Unutmuyor gönlüm seni, seviyor her gün her gece. Yoruldu, duruldu, vuruldu, kırıldı birkaç kere. Yazılıdır hepsi hikayede. Yok mu bir haber alan, yok mu gören? Bu mudur adetin, bu mudur tören? Yaz ya da söyle, bulamadım böyle. Neresi açık adresin, neresi yören? Yok mu bir haber alan, yok mu gören? Bu mudur adetin, bu mudur tören? Yaz ya da söyle, bulamadım böyle. Neresi açık adresin, neresi yören? Yok mu bir haber alan, yok mu gören? Bu mudur adetin, bu mudur tören? Yaz ya da söyle, bulamadım böyle. Neresi açık adresin, neresi yören?
Geceler, katran karası geceler, ellerim tütün kokar gecelerde. Geceler olmaz olası geceler, açılır yelkenleri yalnızlığın. Vurur dalga sesleri yüreğime. Geceler yar yar, dört duvar efkar. Geceler yar yar, başımda sevdan. Vurulur zincirlere, çareler gecelerde. Bir damla, bir damla daha düşer zindanlara.